Olarak Servet Mollaoğlu ile konuşacağız. Ben Cuma günü zehir zemberek konuştum Servet Mollaoğlu ile. Haklı olduğum ya da haksız olduğum yerleri söyleyeyim, öyle çağıralım. Bir kere bugün işte Enver Bey beni doğru telefondan aramamış gibi durum var. Önce ben aramadım. Önce Ali aradı. Ali'nin aradığı telefon açıldı. Biz size geri dönüyoruz dendi ve dönülmedi. Dolayısıyla daha sonra Servet ben zehir zemberek konuşunca ya da ona bilgi ulaşınca döndü. Ben Servet'i çok eskiden tanırım. Efendi ve sözünde güvenilir bir kimse olarak tanırım Servet Mollaoğlu'nu. Dolayısıyla Cuma günkü meseleden dolayı ben ona haksız sitem ettiysem izleyicilerimizden ve kendisinden özür diliyorum. Eğer o bizim hukukumuza rağmen kasıtlı olarak telefona çıkmadıysa da kendi vicdanıyla baş başa bırakıyorum ama mesele budur. Sevgili Servet Mollaoğlu'nu çağıralım. Servet, röportajı seninle Dobi yapmak istiyor.
Tamam abicim, merhabalar.
Merhaba. Evet. Servet, Cuma günü bir şey oldu, ihtilaf oldu ama ben tekrar ediyorum. Orada biz Ali aradığında ulaşmıştık. Sonra bir şey oldu.
Onu şöyle açıklama yapmak isterim ben doğrusu. Meclis aranmış.
Lütfen.
Seçim dolayısıyla da mecliste çok kimse bulunmuyor. Ama benim cep telefonuma, benim şahsi cep telefonuma ulaşılmadı kesinlikle.
Cep telefonu aradık. Cep telefonu.
Abi senin de eski numaran var bende. Zaten seninle en son 2013 yılında görüştük. Hani orada diyorsun ya milletvekili olmak için etrafım dolandı. Bunu kabul etmiyorum.
Öyle demedim.
Evet, ben hayatım boyunca şöyle, izin verirsen kendimi ifade etmek isterim.
Milletvekili olmak için değil, beraberdik diyorum.
Ben bu partinin gençlik kollarında yetiştim. 1999 yılında parti baraj altındayken bile sadece ben ve il başkanımız o zaman gidip çelenk koyduğumuz yılları çok iyi hatırlarım. Ben partimin tuvaletlerini yüzlerce defa temizledim. Sobamız vardı, tüplü soba, tüp olmadığı zaman ellerimizi ısıtmak için biz mumla ısınırdık. Ve hayatımız boyunca kimseye ben ne yalakalık yaptım, ne etrafında dolandım, bunu şiddetle reddederim. Öyle bir şey olmadı bir kere. Ne senin ne de başkasının etrafına doladım. Kaldı ki biz siyaseti ne bir makam için yapan insanlarız. Biz 24 yaşlarında gençliklerin baharında canını koyan insanların, bu halk için hayatını koyan insanların peşinden giden insanlarız. Ben asla bir mevki makam için bu kadar alçalacak insan değilim. Önce onu düzelt.
Tamam, ben de söylediklerimi çok iyi hatırlıyorum. Tekrar ediyorum. Ben milletvekili için peşimden koştu demedim. İki kişiden söz ediyordum orada.
Evet, yani o ifadeler doğru değildi abi.
Orada
O biraz ağır ifadelerdi.
şunu kastettim.
Onu kabul etmek mümkün değil tabii.
Benim oraya geldiğim zaman ne kadar yakın dolaştığımızı, neler olduğunu, telefonların açıldığını. Ben ama daha çok Ali Mahir ve birkaç isim daha var.
Bakın ama işte evet.
Onları da kastettim. Çünkü ben seninle ilgili şunu söylemiştim. Ben Servet'in sözüne güvenirim. Namuslu adamdır. Ara dedim Ali'ye. Ali de şahit. Ali aradı. Telefon açıldı. Açılan telefon cep telefonu. Bendeki olan diğer telefon.
Evet, evet.
Senin cebin
Benim şahsi telefonum değil, muhtemelen meclisten verilen numara. Yani orada bir iletişimsizlik var.
ama Servet ona kabul. Ama adam kim açtıysa
İletişimsizlik varsa ama bu kadar adam değil denmez abi, gözünü seveyim. Yani bunu şiddetle kınıyorum.
bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Benim söyleyeceğim şey şu Servet. Çok açık söylüyorum.
Hı hı.
Ali Mahir Başarır da başta olmak üzere bugün konuşacağız. 24 saate kadar şöyle bir şey yapıyoruz deyip de cevap vermediği zaman vereceksin müsbet ya da menfi. Bu bir sorun. Neyse bunu sonra ikimiz aramızda sen cevap hakkını kullandın.
Evet. Bunu düzeltmiş, evet, kullanmış oldum.
Ben de senden amacını aşan ifade olduysa özür dilerim dedim. Çünkü namuslu bir şekilde buraya geldin.
Teşekkür ederim.
Senin ailenden de tanıdıklarım olduğu için ben kabalık etmek istemem.
Memnun. Evet.
Çünkü ben senin sözüne güvendiğim için özellikle şehadete şehit.
Her zaman ben doğru bildiğimi söylerim. Yani bunu herkes bilir.
Tamam.
Evet.
Çünkü sen bana oraya geldiğimde de yalan söylemedin.
As
Ailedeki kutuplaşmada da, siyasi kutuplaşmada da taraf olmadın. Kemal Bey'le kurulan diyalogda da taraf olmadın. Ben öyle geldim ve konuştum.
Aynen.
Sonra da il başkanlığı sürecinde de böyle devam etti.
Doğru. Evet.
O yüzden senin sözüne güvenirim. Cuma günü beni düş kırıklığına uğratan diğer şaklabanlar gibi olmayan birisinden kaynaklıydı.
Evet.
Şaklaban diye kimseyi kastetmedik. Onu kenara koyalım. Şimdi Servet, bu Turgay denen adam tutuklandı. Ben adamın tam olarak ne olduğunu da anlamadım. Gizemli bir şeydi ama Gökhan Zan meselesinde başka bir sorun var. Artık ben Gökhan Zan meselesinin magazininde değilim. O iş bitti. Gökhan Zan meselesi. Sen istersen oradaki kanaati söylersin ama şöyle ilginç bir durum var. Gökhan diyor ki Ankara'da Ali Mahir Başarır'la Servet Mollaoğlu benim evime geldi. Konuştuk. Ve bu konuşmada şahit olan Servet Mollaoğlu'dur.
Evet.
Allah aşkına sözüne inandığım bir kimse olduğun için o gün oraya niye gidildi? Hangi konuşma yapıldı?
Olduğu gibi anlatacağım. Ali Mahir abi beni aradı. Evi meclise yakındı. Müsait misin? Müsaitim. Eve gel dedi. Ben de evine gittim. Orada Gökhan Bey'in olduğunu dahi bilmiyordum. Gittim, baktım Gökhan Bey ve eşi orada. Havadan sudan
Bir dakika, Ali Mahir Bey evinde mi oluyor bu?
Evet, Ali Mahir Bey'in evinde ve gündüz vakti, gece değil yani, öğleden sonra.
Tamam. Tamam.
Orada Gökhan Bey ve hanımefendi, eşleri oradaydı. Bir sohbet edildikten sonra Gökhan Bey'in kesinlikle Lütfi Bey'in neden olmaması gerektiğini uzun uzun anlattı. Kendi gerekçelerini söyledi. Ve eğer Lütfi Bey olmayacaksa kendisi de sorumluluk alabileceğini, elini taşın altına koyabileceğini ifade etti. Bunun üzerine de yani aynen fikir jimnastiği gibi hani asla ne Ali Mahir Bey bir teklifte bulundu ne de Gökhan Bey de bir talepte bulundu. O halde işte seni partimize alalım, baba ocağına alalım. Biz orada Gökhan Bey'in partimize katılmasının olumlu olacağını ifade ettik. O arada da acaba nasıl bir pozisyon yapalım? İşte Defne Belediyesi Başkanı mı yapsak, Arsuz Belediyesi Başkanı mı yapsak diye bir konuşma oldu. Gökhan Bey de Arsuz İlçe Belediye Başkanlığı'na hani sıcak baktı. Ama dediğim gibi resmi anlamda ne bir teklif ne bir şey var. Yani ne Gökhan Bey'in bir talebi oldu ne Ali Mahir Bey'in evet seni bu şekilde yapalım ifadesi oldu. Benim önümde geçen olay özetle bu. Ama daha sonra Gökhan Bey Sayın Genel Başkan'la görüşmüş ikili görüşmede orada ne görüştüklerine dair hiçbir fikrim yok. Yani, evet.
Servet, şimdi sen tekrar ediyorum, altını çiziyorum. Benim tanıdığım Servet güvenilir bir isim.
Aynen.
Sebebini de şimdi söyleyeceğim. Çünkü burada bir kritik sorular var, onlara cevap bulacağız. Bir, sen Lütfi Savaş'la çok uzun süre gerilimli bir süreç yaşadın. Benim bildiğim kadarıyla bu gerilimli sürecin sebebi senin Gezi'den itibaren bölgedeki itiraz eden, isyan eden, yaşam biçimine müdahale edilen gençlerin, insanların zaten yanında olman. Geçmiş dönemde de Lütfi Bey'in belediye başkanlığında da Cumhuriyet Halk Partisi olarak AKP'ye karşı bir tutum takınmış olman ve Lütfi Bey'in başkanlığı döneminde senin bütün bunlarda yine çeşitli meselelerde karşı karşıya geldiğin söyleniyor. Bir kere bu doğru mu ve şu anki tutumun nedir?
Evet, doğru. Geçmişte biz 2014'te ilk belediyeyi kazandığımız zaman il başkanıydım ve olağanüstü bir çaba sarf ettik. O seçimleri benim başkanlığımdaki Cumhuriyet Halk Partisi örgütü kazanmıştır. Ama seçimi kazandıktan sonra belediyede Cumhuriyet Halk Partisi layık olduğu şekilde temsil edilmedi. Belediye örgütlenmesinde sürekli başka partiler ağırlıklı olarak görev aldı. Ama MHP ve AK Parti partisi, yani daha çok.
Hangi partiler?